Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Aracımız Megane 4 1.6 atmosferik motor. Aracımız benzin LPG'li. LPG'den kaynaklı, her zaman anlattığım gibi LPG'den kaynaklı aracın yaklaşık arabanın egzoz sibopları ve emme sibopları yanmış. Yaşar Ustacığım, göster böyle. Aracımızın bize geldiğinde teşhisini yaptık. Silindir kapağını söktükten sonra da %100 doğruladık. Bir aracımız daha var aynı araçtan. Gel Yaşar Ustacığım. Onu da söktük, bugün geldi. O da aynı gün geldi. Bu aracımızda 1.6 atmosferik motor Megane 4. Bunun da yaklaşık Yaşar Ustacığım. Bunun silindir kapağını söktüm, rektifiyeye gönderdim. Bu aracın da sibopları yanmıştı. LPG'den kaynaklı emme ve egzoz sibopları yanmıştı. Bu şekilde teşhisimizi yaptık. Dediğim gibi gel Yaşar Ustacığım. Dediğim gibi arkadaşlar, yılda 25 bin 30 bin kilometre yapmıyorsanız, 25 bin 30 bin kilometre yapmıyorsanız araçlarınıza LPG bağlatmayın. Araçlarımız bittiği zaman tekrar bir video çekeceğim. Cümleten selamünaleyküm. Kolay gelsin.